Hoş geldiniz Business Channel izleyicileri. Sevil Sevil programında bugün stüdyomuzda Ülkü Sarpkan hanımefendi var. Eminim birçok kişi tanıyordur ama ben Ülkü Hanım'ı tanımayanlar için şöyle bir hoş geldiniz diyerekten hoş geldiniz Ülkü Hanım.
Hoş bulduk Sevil'cim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Beni bu güzel programa davet ettiğin için çok teşekkür ederim.
Şeref duydum, şeref duydum.
Çok naziksin.
Peki sizi tanımayanlar için ne söylemek istersiniz? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Evet, Ülkü Sarpkan ben.
Evet.
İstanbul'da doğdum. <laughs> Doğum tarihimi söylemesem olur mu acaba?
Harika.
<laughs>
Söyleme maşallah. Ruhun 18.
İzleyicilerim tahmin etsinler kaç yaşında olduğumu.
Ruhun 18.
İstanbul'da doğdum.
<laughs>
5 yaşında sanatsal aktivitelerim başladı.
Çok güzel.
Terazi burcuyum.
Aa, harikasın.
5 yaşında resim yapmaya başladım. Kara kalem resimle başladım.
Gezegenin Venüs. Yapmasan olmaz.
Yani çok güzel resimler çizdim. Çok beğenildi büyükler tarafından. Beğenilmek, övgü almak çok hoşuma gitti.
Evet.
Bunu daha daha fazlalaştırmaya başladım. Şarkı söylemeye başladım bu sefer.
Şimdi sizin yanlış hatırlamıyorsam herhalde daha önceki yıllarda eskilere dayalı bir şarkı yarışmasına mı katılmıştınız? Şarkı sözüm bir şey vardı.
Şimdi geleceğim, oralara geleceğim.
Evet.
Resimden sonra <coughs> şarkı söylemeye başladım.
Evet.
Daha çok övgü almaya başladım. Daha çok hoşuma gitti. Hep hayalimde büyüyecektim, şarkıcı olacaktım. Annemin Radyo Alemi diye mecmuaları vardı. Hep onları karıştırıyordum. Eski şarkıcıları görüyordum orada. Ben de böyle olacağım diyordum.
Evet. Hı hı.
İşte çok ünlü bir şarkıcı olmak istiyordum. Ve inanın gerçekten hayal ettiklerimin hepsi oldu.
Çok şükür.
20 yaşındaydım. Bu arada okulu sevmedim. Okulu bıraktım. <laughs> Ben dedim hayata atılacağım. Hayatı çalışarak öğreneceğim dedim. Yani sevemedim. Okulda bazı terslikler oldu. Öğretmenlerimden çok böyle azar işittim.
Olabilir.
Çok yaramaz bir çocuktum. Ve gerçekten liseden ayrıldım. Kendime Beyoğlu'nda bir iş buldum. Orası bana bir üniversite oldu Sevil'cim.
Ya hayatın kendisini okumuşsunuz.
İnanır mısın? Hayatın ta kendisiydi.
Kendisini okumuşsunuz.
Ve bir <laughs> yani okudum gerçekten.
Nice okuyup da cahil olanlar var. Evet.
Hafta sonu vardı o zamanlar bir magazin gazetesi.
Evet.
Arkadaşlarım görmüş. Ülkü dediler. Bak güzel bir ses yarışması var. Buna mutlaka katılmasın. Ama bu arada ben hem çalışıyordum hem de özel müzik dershanelerinden ders alıyordum. İlk hocam Arif Sami Toker'di.
Muhteşem.
Allah rahmet eylesin.
O Allah rahmet eylesin. Rahmetle analım.
Çok çok ben çok özeldim hocam için. Ülkücüm sen başkasın derdi bana. Kütüphanem sana açık, bana evinde özel dersler verirdi. Velhasıl böyle ders alıyordum haftanın bir gecesi.
Sonra işte arkadaşlarım hafta sonunda ses yarışması var Ülkü, buna katılman lazım dediler. Katıldım. Maxim Gazinosu'nda yapıldı ilk eleme. Allah'ım, mahşeri bir kalabalık.
Oh. Evet.
800 kişi. Hepimizi elediler. 800 kişi içinden 100 kişinin arasına kaldım. İkinci eleme Taşlık Gazinosu'nda. Büyük jüri önünde. Müzeyyen Senar'ı hatırlıyorum. Efendim Necmi Rıza, Ahıskan, daha kimler kimler daha hatırlayamayacağım.
Asıl sanatçılar aslında.
Büyük sanatçılar, eski sanatçılar denetleniyoruz orada.
Evet. Eski sanatçılar.
İşte ben çıktım, rast bir şarkı seçmiştim.
Evet.
Nihansın, Nihansın diye deden, ey Mesti Nazım diye Hacı Faik Bey'in.
Hatırlıyor musun? Çok böyle bir mırıldanabilir misin?
<clears throat>
Çok hafif.
Nihansın dideden, ey Mesti Nazım, nihansın dideden diye böyle bu rast Davudi sesimle okudum ve beğenilmişti gerçekten.
Maşallah. Ya mest oldum ama. <laughs> Harikasınız. Evet.
Ve Müzeyyen Senar ayağa kalktı.
Çok güzel.
Ülkü Hanım dedi, bir Kürdili Hicazkâr şarkı söyler misin dediler.
Evet.
Çünkü bu rast pes bir makamdır. Kürdili Hicazkâr da çıkıcı, tiz bir makamdır. Benim sesimi öğrenmek istedi. Ben de korkarım dik makamları okumaya. Korkudan bilemiyorum dedim. Bilmiyorum, şimdi aklımda yok Kürdili Hicazkâr bir şarkı dedim. Halbuki var ama korkudan söylememiştim.
Evet.
Öyle geçiştirmiştim. Yani Kürdili Hicazkâr makamı da çok severim de ama benim sesim pes bir ses, alto benim sesim. Velhasıl 100 kişi içinden de 6 kişinin arasına kalmıştım.
Maşallah. Ne kadar güzel.
6 kız, 6 erkek kaldık.
Ah, çok güzel.
Erkeklerden Zeki Çetin vardı, tanıyorsun değil mi? Zeki Çetin solisttir kendisi, çok iyi bir solisttir. Vedat Çetinkaya, Vedat Bey hala hayatta, hocadır Vedat Çetinkaya ama Zeki Çetin,
Ha, evet. Evet, evet, evet. Evet, evet. Evet, evet, aynen. Selamlar, sevgiler gönderelim bu arada.
evet, sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz.
Evet.
Zeki Çetin rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin. O yüzden onu çıkaramadım.
Kızlardan Ruhan Deniz diye bir arkadaşım vardı. O biraz söyledi. O ikinci olmuştu galiba.
Hı hı.
Zaten ben de ikinci oldum. Ki şöyle ikinci oldum. Ve biz bu 6 kız 6 erkekle pek çok şehirde çok güzel konserler verdik. Müthiş konserler verdik.
O beyaz kelebekler onlarla mıydı?
Hayır, hayır, hayır.
O ayrı değil mi?
Sonra, sonra.
Sonra.
Beyaz Kelebekler sonra.
Çok sonra o zaman.
Velhasıl neticede ikinci oldum.
Evet.
Ama şöyle ki halk seçiyordu birinciyi.
Evet.
Birinci olacak kızın babası bütün biletleri almıştı. <laughs> Halka dağıtmıştı. Yoksa birinci benim olmam lazımdı.
Yani her yerde torpil geçmiş.
Yani geçti, birinci oldu. Ama hanım da hiçbir ses olmadı.
Evet.
Hiçbir ses Getirmedi. Öylece kaldı. Daha sonra tekrar işimin başına döndüm.
Evet.
Tabii biraz küskündüm. Ama hayır diyordum. Hayır Ülkü, yılmak yok diyordum.
Vazgeçme.
Vazgeçmek yok diyordum.
Evet.
Daha yapacak çok şeylerin var senin diyordum.
O sizi belki de daha çok güçlendirdi.
Gerçekten öyle oluyor.
Öyle oluyor çünkü inanın.
Gerçekten öyle oluyor.
Evet.
Ve bir gün dayım, subay dayım benim, musikiyi çok sever. Hatta kanun da çalar kendisi. Dedi ki Ülkü dedi, seninle dedi Çakıl Gazinosu'na gidelim mi? Neşe Karaböcek'i dinleyelim senden dedi. İster misin? Ay tabii dedim, uçtum ben sevinçten. O zaman televizyon yok, hiçbir şey yok. Bir şey izlemiyoruz, bilmiyoruz. Canlı canlı sanatçıları izleyecektim. Dayımla gittik. Çakıl Gazinosu, hiç unutmuyorum.
Evet.
Önce işte uvertürler çıktı. Sonra Müjdat Gezen çıktı. Gencecik daha böyle taklitler yaptı. Sonra Nurhan Damcıoğlu çıktı. Allah rahmet eylesin.
Ay Allah rahmet eylesin.
Elbisesinin rengini bile hatırlıyorum. Su yeşili bir elbise giymişti. Şık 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 böyle kantolarını söyledi.
Evet, şıkır şıkırdı.
O da girdi.
Evet.
Sonra birileri daha çıktı. Sonra bir baktım bir ara verildi. Sahneye böyle beyaz elbiseyle birileri çıktı. Pıt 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 böyle popcorn gibi böyle sahnede işte o sazını alıyor, o bir şey yapıyor, o mikrofon düzeltiyor.
Evet.
Yavaş yavaş hepsi toplandılar. 6 erkek oldular. Sonra bir de kız çıktı aralarında. Ben böyle hayran hayran bakıyorum. Çok değişik şarkılar söylemeye başladılar.
Ya.
Hayran kalmıştım. Hareketleri böyle birbirleriyle uyumlu hareketleri, güzel hareketleri, çok değişik şarkıları. Hayranlıkla böyle izliyordum Sevilcim. İnanır mısın?
Şu anda sizi hayranlıkla izlediğim gibi.
Ay canım benim, çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok samimi söylüyorum.
Böyle izliyorum. İçimden şöyle dedim. Şu kızın yerinde ben olsam dedim. Bunu her yerde söylüyorum ve söyleyeceğim de. Yemin ederim öyleydi. Şu kızın yerinde ben olsam dedim. Ve hayranlıkla bütün şarkıları izledik. Eve geldim. Hep o hayalle, o grubun hayaliyle uyumuşum. Ertesi sabah işe geldim. Arkadaşlarıma anlatıyorum. Çocuklar diyorum böyle bir grup var. Tanıyor musunuz diyorum. Hiç izlediniz mi diyorum. Tabii nereden bilsin çocuklar?
Bilemezler.
Televizyon yok, radyoda yani.
Peki beyaz kelebeklerden de biraz bahsedelim.
İşte oraya geliyorum işte.
O mu? Oraya gidiyoruz.
Oraya geliyorum.
Süper.
Ben arkadaşlarıma anlatıyorum. O kadar güzel bir grup ki çocuklar diyorum.
Evet.
Bayıldım, hayran kaldım diyorum. Böyle bir oradan gidiyorum anlatıyorum, bir oraya gidiyorum anlatıyorum. Aradan 2-3 gün ya geçti ya geçmedi Sevilcim.
Enerjiyi çalıştırmışsınız.
Birisi geldi. Ülkü Hanım kim burada dedi. Benim dedim.
Ülkü Hanım, ben Beyaz Kelebekler'in şefi Turgut Akyüz'üm dedi.
Maşallah.
Bizimle çalışmak ister misiniz dedi Sevil.
İnanmaz mıyım?
Benim bayılmam lazım ama bayılmadım, bayılmadım.
Enerji. Hele ben. <laughs>
İsterim dedim. <laughs> Ülkü Hanım dedi, biz sizi dedi hafta sonu geleceğiz dediler, dedi.
Enerjiyi nasıl çalıştırmış?
Sizi alacağız, bir ses denemesi yapacağız size dediler. İşte artık ben o hafta sonunu bekleyene kadar Allah'ım öldüm bittim heyecandan. Ve bir cumartesi günüydü galiba. Birkaç kişi geldiler. Galiba rahmetli olan arkadaşlarım da vardı aralarında.
Allah rahmet eylesin.
Beni aldılar Taksim'e doğru böyle koştura koştura gidiyoruz. Taksim Şehir Kulübü'nde güzel bir yerleri var, odaları var.
Evet.
Orada müzik aletleri var. İşte hazırlamışlar her şeyi, amfiler, enstrümanlar filan. O güne kadar da o kadar çok solist dinlemişler ki olmamış. Hatta aralarında Allah rahmet eylesin Serpil Barlas bile varmış.
Aa, Allah rahmet eylesin.
Olmamış, olmamış.
Evet.
Arkadaşlardan birisi demiş ki ya tesisat falan kurmayın şimdi, uğraşmayalım. Şöyle bir okusun da bakalım. Bu da onlardan biri diye. Diğer arkadaşlarım biri olmaz demiş. Kızın hakkını yemeyelim. Kurun aletleri demişler, kurdular. Elime şöyle kare bir mikrofon verdiler. Ne söyleyeceksiniz Ülkü Hanım dediler. O yıllarda da Suat Sayın'ın çok ünlü bir şarkısı var. Sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar.
O yıllar mı? Hala bu yıllarda bu şarkıyı seviyorum.
Sevgilim sen olmasan diye ben bu şarkıyı.
Bu hayat neye yarar? Her gün seni düşünür.
Evet. Sevgilim sen olmasan yaşamak neye yarar? Hadi Sevil. Her gün seni düşünür, her an seni yaşarım.
Seni düşünür. Her an seni yaşarım.
Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım.
Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım.
Ben bu şarkıyı bir okudum.
Ben bunu hala dinliyor, evde okuyorum.
Yani çok güzel bir şarkıdır.
<laughs> Muhteşem.
Ve beni denetleyecek kişilerin arasında Orhan Gencebay da vardı. Köşede oturuyordu.
Orhan Gencebay'a da selam sevgiler gönderiyoruz.
Orhan Gencebay şöyle yaptığını. Şöyle yaptığını gördüm Orhan Gencebay'ın.
Yani tamamsın.
Tamam.
Okey.
Evet. Bu tamamdır ve evet ben Beyaz Kelebekler'in solisti olmuştum.
Ay ne kadar güzel.
Beni beğenmişlerdi. Ülkü Hanım evet sesinizle fiziğinizle <laughs> bize uygun bir solistsiniz dediler.
Hala öylesiniz.
Ve <laughs> teşekkür ederim.
Kesinlikle hala öyle.
Ve bu söylediğim kaç yıl oldu biliyor musun Sevil'cim?
Yıllanmış şarap derler ya.
Ay inanmıyorum, inanmıyorum.
Ben gerçekten herkese söylemem o sözü ama siz yıllanmış şarap gibi.
Tanrım o kadar <laughs> yani. Çok teşekkür ederim.
Kaldıkça daha kıymetli, daha değerli.
Sağ ol Sevil'cim. Ne mutlu bana.
Aynen öylesiniz.
Ne mutlu bana. Bu neden biliyor musun Sevil'cim?
Evet.
Sevil'cim?
Canımsın.
Aşk, ölmeyen aşk, sanat aşkı.
Sanat.
Çünkü sanatımı tamamlayamadım. Yarım kaldı. Benim aşkım yarım kaldı.
Ama şimdi içindeki bütün uhdeleri yapıyorsun.
İşte yapmaya çalışacağım gidene kadar.
Çok güzel yapıyorsun.
Artık ne kadar?
Instagram'dan sayfanızı etiket yapacağız.
<laughs> Hı.
Bu videonun altına, klip şeyin altına yayınımızın.
Takipte olsunlar ama takipçi sayınız zaten muhteşem ve birçok arkadaşım da sizi takip ediyor.
<laughs> Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Enerjim düştüğünde diyor hemen diyor Ülkü Hanım'ın videosuna giriyorum. Onun en çok ne hoşuma gidiyor biliyor musunuz? Sizi ben de takip ediyorum. Bir yandan dikiş dikiyorsunuz, şarkı <laughs> söylüyorsunuz.
Teşekkür ederim Sevil'cim. Söylerim. Yemek yaparken söylerim, dikiş dikerken.
Maşallah. Maşallah çok önemli. Oraya bir nazar boncuğu hep koyun ama.
Çok teşekkür ederim Sevil'cim.
Çok ciddiyim. Maşallah kelimesini.
Sevil'cim bu arada senin kitabından bahsedeyim mi? Kitap yazmışsın sen.
Canımsın. Evet, size şifa. Her alana şifa olsun.
Kanatsız Melekler diye kitabı var Sevil'in, Sevil Hanım'ın, Sevil'cimin.
Evet. Evet. Canımsın, canımsın.
Bir çırpıda okuyacağım. Evet, biz kadınlar hepimiz meleğiz.
Kesinlikle.
Evet, biz anneyiz.
Kesinlikle.
Biz meleğiz.
Evet.
Evet, bizler kanatsız birer meleğiz.
Kesinlikle.
Ellerine sağlık Sevil'cim.
Peki bir şey sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
O kitapta siz gibi kanatsız meleklere aslında o kitap yazıldı ve çok şükür o insanlar, o kanatsız insanlar Allah karşıma çıkarıyor. Onlardan biri de sizsiniz ve şeref duydum burada ağırlamaktan.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ama siz de hayatınız bir roman.
Yazdım.
Yazdınız mı?
Yazdım. Az bir şey kaldı.
Tamam, yayın evimiz var.
Bitecek ve çok mesaj verecek. Benim kitabımda çok mesaj verecek.
Tamam, Servet Hanım'la görüşürüm sizi.
Yaşadıklarımın hepsini harfiyen yazdım. Trajikomik bir şekilde yazdım <laughs> böyle.
Vallahi dört gözle bekliyorum. İlk okuyucusu benim.
Evet.
Allah nasip ederse bittiği zaman.
Evet. Evet yazdım. Hayatımı yazdım.
Evet.
Birebir gerçek, her satırı birebir gerçek bir kitap yazdım. Çok mesaj verecek. Güzel mesajlar verecek.
İnan ilk alan ben olmak istiyorum.
<laughs> Ah canım, inşallah.
Çıkar çıkmaz sizi görüşürüz yine.
İnşallah.
Kitap bitince bizim Servet Hanım var, yayın evi.
Ay ne güzel imza günlerim olacak değil mi Sevil'cim?
Tabii ki bak ben onu yaptım.
Ay çok güzel.
İstanbul, İzmir, Ankara, Mersin, Türkiye'nin birçok yerinde takipçilerimizle buluştuk.
Yaptın mı?
Sizin en güzel şeyiniz olacak. Sizin bir kitleniz var, takipçiniz var.
Evet, evet.
İmza gününe çok güzel.
İmza günlerim olacak. Ben orada gelen izleyicilerime şarkılar söyleyeceğim. Hem şarkı söyleyeceğim hem kitabımı imzalayacağım.
Zaten sizin, ben takipteyim. Siz şarkı söylerken yaprak sarıyorsunuz. Şarkı söylerken dikiş dikiyorsunuz.
Sararım. Dikerim.
Ütü yapıyorsunuz. Maşallah maşallah 41 kere diyorum.
Söylerim. Bu sabah neler ütüledim geldim.
Allah esirgesin. İlginç olan şu, birbirimizden habersiziz.
Evet. Ya evet, oranj giymişiz ikimiz de.
Bakar mısın ya? Evet, dişil enerjinin rengi bu.
Ben ama bunu planlamıştım. Evet, çok
Evet, turuncu rengi çok güzeldir. Yani ne kadar güzel, habersiz bir şekilde birbirimizle pişti olmak da güzel bir şey.
güzel bir şey oldu ama ikimizin de aynı renk olması hakikaten bir ilginç bir şey oldu.
Evet, evet. Aynen, çok yakışmış.
Ama tabii birbirimizden habersiz olduk.
Evet ya, bugün burada böyle, aynen öyle, çok çok güzel oldu.
Yani habersiziz.
Çok da yakışmış bu arada size.
Teşekkür ederim.
Bu bana takipçilerimden hediye.
Ay ne mutlu.
Ben bu aynı modelden bir başka renkte dikeceğim. Ya model çok güzel. Çok hoşuma gitti.
Evet. Sizin 10 parmağınızda maşallah 10 marifet var. Dikiş var.
Teşekkür ederim.
Kesim saç da yapıyorsunuz.
Saç da hepsini yapıyorum. Saçımı kendim yapıyorum, makyajımı kendim yapıyorum.
Evet.
Yani şöyle, önce ses sanatçısıyım.
Çok güzel. Evet.
Tasarımcı, terziyim. 20 yıl dikiş diktim.
Güzel. Maşallah.
20 yıl moda evi çalıştırdım. Sonra işte emekli olduktan sonra Instagram'la ilgilenmeye başladım.
Harika.
Yemek pişirmeye başladım. Zaten önceden beri ben çocuk yaşımdan beri güzel yemek pişirirdim.
Çok güzel.
Annem beni çok erken mutfağa soktu.
Evet.
Güzel yemek pişiriyorum. Sebzelerimi çok güzel seçiyorum. Biliyorum hangi sebze nasıl taze.
Maşallah.
Hepsini biliyorum.
Harika.
Severek yapıyorum yemeğimi de, ev işlerimi de severek yapıyorum. Ama şu sıralar artık yoruluyorum. Çünkü yani çok seneler geçti artık. Ben çok genç değilim. Ve bunları nasıl başarıyorum?
Gençsin. Ruhun gençti.
Bu yaşta nasıl başarıyorum? Hayret ediyorum. Ve bir gün konuşacağım takipçilerimle. Acaba nereye kadar gidecek bu enerjim, bu şeyim?
Peki son bir şey sormak istiyorum. Beyaz Kelebekler dediniz. Oradaki şarkı. Mırıldanır mısınız? Çok az.
İşte Avrupa'da birinci olan şarkımız.
Evet.
Sen gidince bak neler oldu, kalbimin ucu yandı tutuştu. Şu dünyanın haline bak, şu dünyanın düzenine bak. Benim sevgilim neden yok oldu?
Neden yok?
Benim sevgilim neden yok oldu? Hop trini nay nay, nay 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 nam. Hop trini nay nay, nay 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 nam.
Ay ne kadar güzel.
La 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 la. Evet, çok güzel bir şarkı.
Muhteşem. Bu şarkıyı söylemek de ruhunu çok güzel.
Bunu Ercüment Ateş yaptı. Gitarist bir arkadaşımız, en genç arkadaşımız.
Ve birinci seçilmişti.
Birinci seçildi Avrupa'da.
Ne kadar güzel. Gurur duyduk. Gerçekten sizi burada ağırlamaktan da gurur duyduk. Çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim.
Beni kırmadın.
Rica ederim. Ne demek?
Geldin.
Benim için de büyük şerefti.
Cansın, meleksin.
Bu kitabı gider gitmez hemen okuyacağım. Kanatsız Melekleri.
Oku sonra bana dönüş <laughs> bir tane.
<laughs>
Dönüşünü istiyorum. <laughs> İkinci kitabımı yazıyorum. Melekler Bizimle.
Bravo.
Ama yoğunluktan ben de tamamlayamadım.
Kutlarım sizi.
Çünkü ben buradan daha stüdyoya gidiyorum.
Hı.
İkinci şarkımız var.
Bravo. Kutlarım. Siz daha tabii gençsiniz.
Allah nasip ederse.
Tabii ki.
Siz de gençsiniz.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Harikasınız.
Yani tabii ki ben de hayret ediyorum. İşte dediğim gibi bu sanat aşkı yapıyor, yaptırıyor bunların hepsini.
Ne güzel, ne mutlu.
Bir de işte yarım kaldı. Sanatım yarım kaldı. Yarım kalan aşk benim sanatım.
Enerji olarak çok hafif Zeki Müren enerjisi de alıyorum, biliyor musun? Çok severim.
Bana bunu hep hep söylüyorlar.
Rahmetli nur içinde yatsın.
Bunu hep söylüyorlar.
Zeki Müren'i çok severim, nur içinde yatsın.
Evet.
Hani o kibarlığı, o şey sizde var. O enerjiyi alıyorum.
Teşekkür ederim. Söylüyorlar. Diksiyonunuz diyorlar.
Ömrünüz uzun olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İşte Allah ne yazdıysa artık
Hepimize.
hepsine razıyım. Ve bana bugüne kadar verdiklerine şükürler olsun.
Aynen. Çok şükür. Çok şükür.
Hamdolsun. Güzel Rabbim.
Canım.
Verdiğin her şeye binlerce kez şükürler olsun.
Amin. Hepimize.
Hamdolsun.
Hepimize. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum Sevil'cim.
Şeref duydum.
İnşallah güzel bir sohbet olmuştur.
Ben çok keyif aldım.
İzleyicilerimiz bizi mutlu etmişizdir.
Ben çok keyif aldım. Çok mutlu oldum. Ben inanıyorum izleyiciler de dönüp dönüp izleyecekler ve siz de takip etmeyen, keşfetmeyen keşfedecek ve enerjinizle hayata daha dolu dolu bakacaklar.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Ondan eminim. Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet.
Başarılarının devamını diliyorum Sevil'cim.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Çok faal bir hanımsın, genç bir hanımsın. Daha çok güzel şeyler yapacağına inanıyorum.
Teşekkür ederim. İnşallah umudum da o yönde. Evet, Business Channel izleyicileri, Sevil Sevil programında bugün Ülkü Hanım'ı muhteşem enerjisiyle stüdyomuzda ağırladık. En yakın zamanda başka bir konuğumla görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.